İranlı üst düzey yetkilinin açıklamasında kalmıştık. Ondan devam edelim. İsrail'i savunmaya çalışan ülkelerin üslerini de hedef alacağız diyor. Mete Bey, nasıl yorumlarsınız? İran sadece ABD'ye değil, İsrail'e değil, İsrail'i savunan ülkelere de aynı zamanda karşılık vereceğini, üsleri hedef alacağını söylüyor.
Ben burada biraz farklı bakıyorum. İran 1970'lerde 80'lerde farklı gelenekten gelen, Orta Doğu'yu da tabii ki doğal olarak iyi bilen bir ülke. Ben burada klasik Irak'ta Aynel Beled üssüne Amerikan varlıklarına hedef alınacağını düşünmüyorum. Çünkü Irak'ta, Lübnan'da farklı dinamikler işliyor. Örneğin Irak'ta Muhtada El Sadr olmak üzere birçok dini ya da siyasi görüşleri öne çıkan birçok şahsiyet Irak devletinin bu işe karışmaması, karıştırılmaması meselesinde genel bir mutabakata varmış gibi gözüküyor. Lübnan'da, özellikle Lübnan'daki arkadaşlarıma sorduğum zaman Lübnan'ın bu konuda uyarıldığını ve Lübnan Hizbullah'ın bu meseleye girmemesi konusunda Lübnan Hizbullah'ın da bir söz vermek demeyelim ama aynı görüşü paylaşarak evet Lübnan'ın bir savaşa çekilmemesi konusunda Beyrut yönetimiyle Lübnan Hizbullah'ın da mutabık kaldığını ben öğrendim. Şimdi burada bu saatten sonra Lübnan'dan, Irak'tan Amerikan üslerine yönelik bir saldırı olabilir mi? Sanmıyorum ama Yeşil Bölge Bağdat'ta uzun bir süre önce Amerikan askerleri ayrılmıştı. Bunlar geri döndü. Ha burada Amerikan askeri varlığına yönelik, çünkü Bağdat'ın doğu bölümünde Şii milislerin ağırlıklı olduğu bir bölge. Yeşil bölgeye giren Amerikan askerlerine yönelik işte rokettir, Grad roketidir. Böyle saldırı olabilir ama esas benim beklediğim, açık söyleyeyim, başta Bağdat olmak üzere ben bu bahsettiğiniz İsrail'e destek veren ya da İran'ın füzelerini engelleyen ülkelerden bazı diplomatların, büyükelçilik görevlilerin, batılı diplomatların İran destekli milisler tarafından kaçırılıp rehin alınabileceğini düşünüyorum. Bu daha iyi bir silah.
Bir virgül koyup Mete Bey detaylandıralım mı sizinle birlikte? Çünkü Zeynep Hocama da söz vermek istiyorum. Çünkü kendisiyle ayrılacağız, sonlandıracağız yayınımızı. Hocam, son Orta Doğu ile ilgili gelişmelerle ilgili görüşlerinizi alayım. Buyurun.
Evet, ben Mete Bey'in aslında kaldığı yerden şöyle bir ekleme yaparak devam etmek istiyorum.
Tabii ki.
Ben çünkü Mete Bey de almış olduğu bilgiler ve hem Güngör Bey'in hem Mete Bey'in ben sahadaki o şeylerine çok güvenirim. Onların <laughs> almış olduğu bilgiler üzerinden de yorum yapmayı çok değerli bulurum. Dolayısıyla ifade etmiş olduğu üzere Mete Bey'in hem Mukteda Sadr'ın hem de diğer işte Hizbullah, Lübnan Hizbullah'ının bu anlamda almış olduğu kararlar evet İran'a vermeye yönelik bir desteklerinin olmadığı yönünde. Bu da önemli mi? Tabii ki önemli. Burada neyi görmüş oluyoruz? İran'ın aslında o etki sahası denilen bölgesinin de hani kendisinden yavaş yavaş ayrıldığı, koptuğu. Mesela ben Suudi Arabistan'ın her ne kadar böyle güçlü bir sesle söylememiş olsa bile işte İran'a yapılan saldırının hukuksuz olduğuna dair bir açıklama yaptı Suudi Arabistan. Mesela ben bunu hiç beklemiyordum. Husilerin desteğinin tabii ki kesilmeyeceğini ya da işte Husilerin biraz daha en azından hem Irak Şii liderinin ifadelerine hem de Hizbullah, Lübnan Hizbullah'ının bu anlamda biraz daha geri duracağını ama Husilerin İran'ın şimdiye kadar kendilerine vermiş olduğu desteğin bir karşılığını mutlaka vereceklerini düşünüyordum. Onlar da yani o anlamda yanıltmadılar ama bundan sonra bu şekilde devam eden bir Orta Doğu gündemi nereye doğru evrilir? Görünen o ki istikrarsızlaştırılmaya gayret edilen daha geniş bir alan. Burada işte İsrail'in çevresinde İsrail'i böyle tabiri yerindeyse şey olarak tehdit olarak görmeyen, görse bile İsrail'den korkan bir Orta Doğu bölgesinin yaratılmaya çalışıldığı bir gerçek ki İsrail bu anlamda istemiş olduğu işte o Arz-ı Mevut denilen topraklara doğru ilerleyebilsin. Teolojik zeminine her zaman her seferinde biliyorsunuz bu eylemlerin vurgu yapıyoruz. İsrail tam bir din devletidir. Dolayısıyla bu yapmış olduğu tüm şeyleri de dış politika süreçlerinde o teolojik zemin üzerinden yaratmaya gayret eden bir devlet. Yani devlet demeye de çünkü ilişkilerini ekonomik, stratejik, askeri ilişkileri diğer devletlerle kurabilen de yapılara ve bu anlamda da işte bir birlik içerisinde olan çeşitli aygıtlarını da yönetebilen yapılara devlet denilir. İsrail'e devlet demek ne kadar doğru orası da tartışmaya açık ama Batı'dan gelen desteklerin de Özellikle İsrail'in kurulmasında önderlik yapmış olan İngiltere'nin bu anlamda İsrail'e destek vermemiş olması hem saldırıları açısından hem Gazze'ye yönelik yapmış olduğu açıklamalar kapsamında yani İsrail'i bu anlamda en azından batılı devletlerin bir şekilde yalnız bıraktığı gerçeğiyle de karşı karşıya getiriyor bizi.
Evet.
Hem İran hem İsrail bu anlamda tek başlarına kalabilir mi? Kalabilir görünen o. Ama mesela bu sürecin de karşılıklı işte bombalama, birbirlerini balistik füzelerle tehdit etme ya da bundan bir adım sonrasına götürebilmesi de her iki devlet için İsrail'de arkasında Amerika durduğu müddetçe Orta Doğu'da bir varlık göstermeye devam edecek. Ama İran'da görünen o ki en fazla bir ya da 2 hafta devam edecek bir çatışma, daha sonrasında da bir masa tekrar her iki devletin de bazı şeylerden vazgeçerek oturacağı bir masa söz konusu olabilir diye düşünüyorum.